Evet, bu şekilde her iki tarafı da tamamladık. Böyle boşlukları doldurduk. Kenar oyasını da ben yapmaya başladım. Hemen birlikte de yapacağız. Gayet boyut olarak da güzel oldu. İdeal oldu. Bu şekilde modelim gerçekten güzel oldu. Kullanışlı oldu. Şimdi kenarında birlikte yapmaya başlayalım. Buradan köşeden başladım. 3 zincir yaptım ve bir fıstık yaptım. Bir zincirle bir ileriye sabitledim. Hep 3 zincir çekerek fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir bir ileriye sabitleyerek tamamladım. Birlikte de yapalım. Köşeden başlayın. 3 zincir yapıyorum. Bir fıstık. Kapatıyorum. Bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. 3 zincir. Daha şık durması için yapıyorum zinciri. Daha düzgün duruyor. Derli toplu duruyor. 3 zincir, bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Kanalımda farklı kenar oyası modelleri bulunmaktadır. Onlardan faydalanabilirsiniz. Oynatma listelerimden ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Bir zincir, bir ileriye. Çok güzel kenar oyası modellerim var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Sıranın sonunda buraya geldim. Sıkıca sabitliyorum. Bir zincirle ipimi burada artık kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.